Merhaba arkadaşlar. Friglerden sonra bu kez daha batıya gidiyoruz. İyon kent devletleri. Tarihleriyle ilgili kimi varsayımlar var. Klasik görüş şuydu. İşte kıta Yunanistan'daki göçler, çatışmalar bu insanları kıta Yunanistan'dan Anadolu'ya itti. Çünkü yeni limanlar, yeni topraklar, ekip biçecekleri yeni topraklar, yeni yaşama alanları bulmaları gerekiyordu ve işte bizim Ege kıyılarına yerleşmeye başladılar. İşte Homer'in anlattığı bir Troya savaşı da kimi zaman bununla ilişkili tutulur. Yani aslında hikaye Friglerin gelişiyle veya Doğu Akdeniz Havzası'na yeni toplulukların gelişiyle, Hititlerin yıkılışıyla aynı. Belli ki Yakın Doğu'da bu tarihlerde küresel ölçekte, Yakın Doğu'da tabii o dönem için küresel ölçekte diyebiliriz. Bir muhtemelen iklim kaynaklı, küresel ısınma kaynaklı bir sosyoekonomik yapıda keskin bir dönüşüm yaşamaya başlıyor. Bir sosyal huzursuzluk var. Çünkü merkezi devlet yapıları yıkılıyor. İnsanlar göç etmeye başlıyor. Farklı gruplar, etnisiteler büyük gruplar halinde göç etmeye başlıyorlar. Yeni yerler arıyorlar. Yani Mısır'ı da etkiliyor, Doğu Akdeniz'i de etkiliyor. Bütün Yakın Doğu, Doğu Akdeniz coğrafyasında bir halk aktarımı hareketi var. Ama bu hani kısa bir dönemde başlayan biten bir süreç de değil. Yani şimdi çok tanımlayamıyoruz ama uzun yıllara yayılan bir göç sürecinden bahsediyoruz. Birbirinden kopuk hikayeler de olabilir. Belli bir nedenle kitlesel hareketler de olabiliyor. Çünkü tarihsel aralığını net çizgilerle belirleyemiyoruz ama anlaşılan şu ki işte Son Tunç Çağı'nda veya ilk Demir Çağı'nda 1200'lerde bütün Doğu Akdeniz, Orta Doğu, Anadolu yeni karanlık çağ deniliyor. Tırnak içinde biz karanlık çağ terimini şimdi çok fazla kullanmıyoruz. Çünkü merkezi devlet yapısının sadece çöktüğünü görüyoruz. Yani insanlar yaşamaya devam ediyor. Aynı gelenek görenekleri devam ediyorlar. Yazı kesiliyor. Yazı sistemleri işte kendilerini ifade etmiyorlar yazıyla birlikte ama yani hayat bir şekilde devam ediyor ama şu önemli, siyasi yapı belli ki yok. Çünkü siyasi yapı geldiği gibi yazıtlarla da kendini ifade etmeye çalışıyor. Ama şey denilebilir, Friglerde niye veya Lidya'da niye öyle bir gelenek oluşmamış? Onu tabii ki o bir sorun olarak karşımıza çıkıyor.
İyonlar ve İyonya, siyasi yapı ve şey. Antik kaynaklar daha çok bize nasıl geldiğini söylüyor. İşte Atika bölgesinde yaşıyorlar. İyonların Atina Kralı Kodros'un oğlu Androkles liderliğinde Batı Anadolu'ya gelerek İzmir ve çevresine yerleşmeye başlıyorlar. Ki polis kavramı, sonra tabii tiranlık, 12 kent devleti gibi yapılar oluşmaya başlıyor İyonya dünyasında. Şimdi bu tabii kolonizasyon hareketiyle de ilgili, yani erken kolonizasyon var. Burada İyonların 1200'lerde gelişiyle Roma dönemine kadar devam eden bir süreç tanımlanmaya çalışılıyor ve kent devletlerinin oluşumu, kent birliklerinin oluşumu ve birbirleriyle çatışmaları, Lidya ile bu kent devletlerinin çatışmaları, kimi zaman Lidya'nın denetiminin altına girmesi ve sonunda tabii Perslerle birlikte biten bir hikayeden bahsediyoruz. Burada hani bu dünya hangi kentlerden oluşuyor? Kabaca bir harita üzerinden göstermeye çalıştım. En belirgin şeyleri belki amfiteyatro kentleri, sitadelleri, bu kentlerdeki unsurlar neydi? İşte tiyatroları, kentin kendi plan anlayışı ve kamusal yapıları. Bunlar çanak çömlekleri tabii. Ondan sonra edebiyatı, sonra antik çağda karşımıza daha yakın olarak çıkacağı edebiyatı da bize çok şey anlatıyor. Ve bu noktada Miletos önemli bir merkez. Çünkü Miletos'ta biz bir standart, M.Ö. 4. yüzyıldan itibaren bir standart kent planı görmeye çalışıyoruz. Yani ızgara planlı kent. Bu aslında hani kentin kökeni Yakın Doğu, Orta Doğu diyoruz ama bu aslında farklı bir yapı karşımıza çıkmaya başlıyor. Çünkü Orta Doğu'daki kentler bu kadar düzenli değil. Evet, yapı birimleri tanımlanabiliyor. Nerede hangi yapı birimi olabilir ama bu tamamen ayrı bir geleneği bize yansıtıyor. Kontrol etmesi ve denetlenmesi, altyapı sisteminin getirilmesi daha kolay bir sistem bu. Izgara, yani birbirini dik kesen sokak ve caddeler boyunca yapıların, kamusal yapıların veya ikametgahların, konutların yer aldığı bir yapı sistemi. Belli yapı grupları, ders notlarında tabii işte bunları kent kent ayrı ayrı göreceksiniz ama mesela kentin agora girişi, Celsus kitaplığı gibi tabii bunlar daha geç örnekler olarak karşımıza çıkıyor. Biz daha çok erken geleneği anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü yani Frig, Lidya bağlamında kronolojisinde biraz yoğun kent devletleri ama onlara ait çok fazla materyal kültür, erken materyal kültür kalıntısı yok. Bunlar daha geç örnekler olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi yani belirgin tiyatrolar, tapınaklar, sütunlu tapınaklar, belli bina grupları bu kültüre özgü, bu kent devletlerine özgü en belirgin kalıntılar olarak karşımıza çıkıyor. Sütunlu caddeler ve kent kent işte bunu <clears throat> genelde standart, çok fazla boyutları tabii değişiyor özellikle tiyatrodan ama kentin nüfusuyla ilgili. Ama bu 12 İyon kentindeki standart yapı öğelerinin çok çok da fazla değişmeden korunduğunu görüyoruz. Foça'daki örnekler. Dediğim gibi bunlar tabii ki bazıları çok geç örnekler ama biz bunların İyon kent devleti olduğunu, İyon kent devletleri arasında sayıldığını biliyoruz. Her birinin hani yerleşiklerinin bağlantıları nereden gelmiş olabildikleri kabaca anlatmaya çalıştım ders notlarında. Özetlemeyi genel açıdan özetlersek 1200'lerde İyonların Anadolu'ya geldiği öne sürülüyor. 12 dev sonraki kaynaklardan bunların 12 kent devleti kurduklarını biliyoruz. Bir kolonizasyon hareketi kuruyorlar ve Doğu Akdeniz'in büyük bölümüne hakimler ve Karadeniz'de de koloniler kurmaya başlıyorlar. Lidya ile bir çekişme var sık sık ve Persler tarafından bunların Pers hakimiyetine giriyor. Polis kavramını bileceksiniz. Bir hem siyasi hem de ticari nedenleri de var polisin ama polisin bir hani mimari olarak da kent planlaması noktasında da bir karşılığı var.
Akropol var, tapınak var, kamu binaları bu şey yapının içinde, pazar yeri ve etrafı surlarla çevrili bunların. Bir şekilde siyasi merkezin hem ticari hem siyasi bir merkez bu polisler. Bu tabii monarşiden oligarşiye ve tiranlık sistemine evrilen siyasi yapılarında olduğunu söylemiştim. Dediğim gibi 6. yüzyılın sonlarında Persler tarafından bu kentler ele geçiriliyor ve Pers hakimiyeti başlıyor Yunan kentlerinde veya İyon kentlerinde. Evet, bu derste de bu kadar. Size özetlemeye çalıştım İyonları. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.